Tam çınar ağacının dibinde. Çok güzel bir serinlik var. Ekmek teknesinin çekildiği yer. Şu kitap evinin içerisine girmek istiyorum. Bir köşesi var. Onu şöyle tam orta kısımda yer alan bir kitap evi. Buranın içi inşallah müsaittir. Görmek istiyorum çünkü. Sokağındaki manavı bile farklı. Binanın rengi. Ay çok tatlı. Baksana pembe. Meraklı Melahat Çay Evi. <laughs> Çok iyiymiş.
Ne?
Ya kendimi çok iyi hissediyorum. Selamlar herkese yeni bir videodan. Arkadaşlar ben bu sabah çıkarken aslında vlog çekeceğim aklımın ucundan geçmezdi. Çünkü Dolunay'la uzun, yani kaç ay oldu, belki yıllar oldu. İlk kez bir pazar günü birlikteyiz. Onun işi yüzünden şu an beni işe gidiyor ama kızmayacağım. Gerçekten bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Günlerden pazar. Karşıdan aslında buraya, yani Kuzguncuk'a biz vapurla geldik ama Kuzguncuk vapuru hafta sonları yokmuş. Bilmiyorum ben, hani hatırlamıyorum. En son geldiğimde herhalde hafta içiymiş, bilmiyorum. Beşiktaş, Üsküdar'a geçtik. Üsküdar'dan burayı zaten 2 durak falan, en fazla 3 dakika bir otobüs yaptık. Biraz dolaştırdım sizi. Yani kalabalık mı sakin mi çözemedim ama artık bir sokak arasında size selam vereyim dedim. Bu arada işte sinagogtu değil mi bir tanem oradaki? Ve cami işte ya Mardin gibi bütün kültürlerin bir arada olduğu mükemmel bir yer. Kesinlikle size hani İstanbul'daysanız mutlaka gelmenizi istiyorum ama değilseniz de olur da yolunuz düşerse bu mükemmel rengarenk sokakları keşfedin. Az önce çok güzel bir şey oldu. Bir çift bizim fotoğrafımızı çekti ama önce biz onlarınkini çektik. Böyle güzel pozlar yakaladık bakalım şimdiden. Yalnız çok kötü rüzgar var.
Aşkım satılıkmış, alalım.
Alamazsın aşkım.
Biraz arka taraflara mı geçsek? Rum Kilisesi arkadaşlar. O da hemen meydanda yer alıyor zaten. Sokaklarının her biri birbirine yakın. İlgilisi nasıl, neye bakıyor? Şeydeyiz arkadaşlar şimdi, buradaki sakinlerin sebze meyve bahçesi, bostanı hemen şurada, İtalyan kafe zaten burası. Böyle bir yerde yer alıyor. Şimdi insanların yüzünü çekmeyeyim fazla. Bayağı genişçe bir alan ve aşkım kendi içerisinde herhalde bölmeli değil mi? Bilmem ne, akademisi, çocuk vesaire vesaire. Herhalde
Neler verilmişler?
kendilerine
Bak öğlen ya da okullara.
ya da bilmiyorum aynen ama bir bölmeli olduğu kesin yani.
Çok güzel bir uygulama bence.
Nasıl?
Yani çocuk akademislerine verilmiş. Çocuklar için güzel bir şey bence.
Böyle şu arka taraf herhalde park mı bahçe mi bilemedim. Şurası.
Bakacağız şimdi. Güzel fotoğraf.
Mükemmel mükemmel. Hava da bir açılıp bir kapanıyor şansımıza.
İnternet de çekmiyor.
İnternet aynen aynen. Benim de internetim çekmedi. Ne hikmetse acaba sadece bize mi, bizim başımıza mı geldi? Ya aşkım koparmışlar. Koparıp geri koymuşlar şunu. Aşırı güzel bir yer. Aşırı. <gasps> Ah domates. Domates, domates, domates. Domatesler kokuları çok iyi.
Elleyemiyorsun tabii.
Yok zaten ilaçlıdır. Öyle. Şu. Burası neresi ya böyle? Şimdi tekrardan sokaklara. Beğendin mi burayı?
Nereye?
Arey. Şöyle notlar vesaire. Şöyle bir girişi var. Mis gibi kitap kokuyor. Sen incele bir tane. Ben şöyle geçeyim, ben de inceleyeceğim. Şu köşe tam fotoluk. <laughs>
Kitaplar
Nasıl?
Kitaplar bile pahalanmış artık.
<laughs>
Kitap okuyamayacağız.
Bak en sevdiğim, gösterelim mi?
Lavinia.
Evet, isim.
Tartışıyor.
Hı.
Olmuyor ama oğlu işte şey.
Kitapçıdan çıktık. Şöyle hemen yan tarafındaki, yani solundaki sokağın binaları. Rüzgar. Diyorum ki gerçekten haklılar arkadaşlar. Bakar mısınız? Yalnız Şahmeran var orada. Haklılar bence de. Böyle mükemmel bir bina. Kitapçı da hemen şurasıydı. Aşkım. Dondurma. <laughs> Dondurmamız buradan. Sanırım bu benim. <laughs> Limon var sende.
Sende bisküvi çikolata var.
Aa, sen mi limon istedin?
Bu karadutlu.
Tamam.
Karadut.
<laughs> Çok güzel bir şeysin sen. Benim bayağı eridi yalnız elimde. Hemen bostan bahçesinin olduğu karşı tarafında kalıyor. Şu sokakların güzelliğine bakar mısınız ya? Ağaçlı falan böyle. İstanbul'da kendini turist sanmak işte böyle bir şey.
Sana.
Geliyor kokusu. Karşıda izliyor herhalde, Lavanta Festivali var. Hazırlıklar mı? Şurada ama bayağı ağır kokuyor. Burada hazırlığını yapıyorlar. Her bir köşesi fotoğraflık. İlerleyelim bakalım. Sokakları geziyoruz. Valla buralar daha sessiz. Bir de karşımda ne var arkadaşlar? Gelin damat çekimi. Yani o yüzden kapı önlerine işte yasaktır vesaire yazmaları bence gayet normal. Düşünsenize evinizin önünde her gün, ayağıma bir şey takıldı sandım. Her gün fotoğraf çekiliyor. Çekim arkamızda kaldı ama sağ olsun beyefendi bir mavi kapı vardı, orada fotoğrafımızı çekti. Şimdi karşıda bir şey görüyorum, hemen göstereyim. Hayır aslında kedi değildi, göstereceğim.
Hayır. Sorun vallahi şey olacak.
<laughs> Kaçtılar aşkım. Sokaklara bayağı kedilere denk gelebilirsiniz. Şurada çiçekli bir turuncu mu sarı mı binane. Ay ne kadar güzel ya.
Kedi kaçtı köpekten az önce. Ay şöyle. Çok güzel binalar. Aşk bak burası nasıl? Çiçek açmış bina. Şuralar çok çok daha iyi ya böyle. Yani sonu nereye varacak bilmiyorum ama iniyoruz böyle. Sessizlik devam ediyor. Aşağı iniyoruz şimdi. Aşkım biz Galata'ya gidiyoruz değil mi? Evet, sizi oraya götüreceğim. Mis gibi lavantaların kokusu hala geliyor yalnız burnuma. Arkadaşlar ben şimdi sizi Galata'ya götüreceğim. Orada bir akşam yemeği yiyeceğiz. Aslında çok da acıkmadık ama gidene kadar anca. Biz normalde kahvaltıyı burada yapacaktık, Bonbon Kafe'de, ama biraz geç çıktık. İşte simit ayran da yapınca vapurda dedi ki gerek yok. Bu arada o kısımları göster. Buyurun geçebilirsiniz.
Size çıkmak ister misiniz?
O kısımları gösteremedim size. Dediğim gibi bu vlog ani oldu. O yüzden burada ne çektim, ne yaptım bilmiyorum. Sizi de yanıma almak istedim. Valla gördüğüm her şeyi göstermeye çalıştım sizlere. Umarım bazen olmuyor. Çok zor şartlar altında falan <laughs> diyormuşum duydu. <laughs> Çok şükür ya. Böyle işte ben genel olarak beğendim. İstanbul'da turistçilik oynamak da ne bileyim ya. Keşke her gün gezsek. Karaköy'e geldik biz. Balıkçıları izliyoruz. İyi kötü. Tutan var, tutmayan var. Biraz hava alalım dedik. Şimdi dinleniyoruz. Yani her yer kalabalık.
Çiçek yapmış.
Ben kamerayı döndürene kadar olta çoktan geçti <laughs> oraya. Çıkmayacak. Abi kaçtır deniyor. En güzel o Üsküdar tarafındaki yer var ya.
Aynen Kuzguncuk'taki ya Üsküdar, evet.
O şey, aynen Üsküdar kısmındaki hemen yer bayağı iyiydi ya.
Orada çok bereketli.
Ne yapalım aşkım, bize mi bir takım alalım?
Var evde duruyor, yatıyor öyle.
İnşallah bir gün işten güçten fırsat bulursak. Seninki geliyor. Sonunda be dayı, vallahi sonunda. Çok şükür. Bir saattir seni takip ediyoruz. <laughs> Ay Allah bin bereket versin. Kolası da şuradaydı, bir yerdeydi.
Yine en çok ben aldım ya.
Aa, yine çok şükür. <laughs> Bir şekilde kendimizi attık yukarı. Galata'nın olduğu tarafa doğru çıkıyoruz şimdi. Ve güzel bir gün oluyor.
Biz geldik. <laughs> Çok yorulduk, yokuş çıktık.
Yorulduk.
Şöyle güzellik arkamızda. Bu arada bilgisini vereyim. Bence müze kart en güzeli. 60 lira mı 70 lira mı?
30 lira.
30 lira mı?
30 liraya geliyor müze kart.
Müze kartlarla 30 lira, öbür türlü 170 lira. Ah şu rüzgar saçımı mahvetti. İstenmeyen kalabalık.
I'll find it at dinner. But I want to have.
Şuraya giriyoruz biz. Hadi hadi. Az önce işlemini yarım bıraktım. Temizleyebilirsin çatalını. Dedim telefonu var benimki içeride şarjlı. Umarım çekimi güzel geçiyordur şu anda. Geldik buraya, ben tavuklu salata söyledim. Bizim için ortaya haydari söyledik. Öyle. Kahvemiz de geldi. Ay vallahi yemekleri çok beğendim ben. Aşkım yemeği beğendin mi?
Yani güzeldi.
Evet.
Su hariç.
<laughs> Buz gibi. Evet geldik turumuzun sonuna <laughs> arkadaşlar. Bir günlük İstanbul bu kadar çıktı. Böyle vallahi ben keyif aldım. Çok da güzel oldu. Hele ki Dolunay uzun bir süre sonra ilk kez bir pazar günü. Ya aslında pazar kalabalığında dışarı çıkılmaz ama bizim izin günlerimiz birlikte olmuyor maalesef. O yüzden bugün benim için çok anlamlıydı. Sizi de yanımda getirmek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Bir sonraki birçok gezmelerde görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.